Merhaba arkadaşlar Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar Aknabruz ve Ayça Işın Çifti'nin farklı ve uyumlu fotolar gelmeye devam ediyor. Tatlı çiftimizin yeni ve özel muhteşem görüntülerini, çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın ve ee, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın kanalımı izlemede kalın.